Mobbinge maruz kaldığımı nasıl anlayabilirim iş hayatında?
Öncelikle şunu ifade edelim. İş hayatında zaten bunun bir takım belirtileri var. Bu belirtilerden bir tanesi kurum içerisinde mobbinge maruz kalan birey akabinde zaten yoğun bir iş stresine maruz kalıyor.
Hı hı.
Stresi yönetemeyecek seviyeye geliyor. Bu stres optimal seviyeyi geçiyor. Optimal seviyeye geçen stres de kişilerde psikolojik ve bir takım fizyolojik rahatsızlıklara, tabii ki hastalıklara yol açıyor. Dolayısıyla belirtileri bu şekilde oluyor genellikle. Ama davranışsal olarak nasıl anlarız sorusunu şöyle cevaplayayım ben hemen. Bu hastalıklar bir kenarda dursun çünkü kişilere onlar da gösterge olabiliyor. Hani panik atağa kadar, intihara kadar kişinin varabilen bir süreç. Dolayısıyla çok fazla belirtisi var.
Hımm.
Onları da eğitimde detaylı bir şekilde anlatıyoruz zaten. Onun haricinde kişiye eziyet eden bir takım davranışlar olabilir. Kişinin doğrudan direkt olarak sağlığına zarar verebilir. Sağlığa saldırı diyoruz biz. Veya kişinin kurum içerisindeki itibarına saldırı olabilir. Veya asılsız söylentiler, bir takım aslı astarı olmayan şeylerin kişi hakkında kurumda yayılması, tamamen kişinin dış imajını ve kurumdaki itibarını zedelemeye yönelik pek çok davranış. Bunlara maruz kalıyorsak evet, mobbinge uğradığımızı anlayabiliriz.